Alo. Normalde hiç böyle bir video çekesim yoktu. Hiç böyle masaüstü falan. Uzun zamandır da çekmiyordum zaten. Hatta hiç video çekesim yoktu diyeyim direkt. Fakat şu şaheser acılar beni bitirdi ya. Vallahi bak. 2 ayda, tamam mı? İki kere bitirdim oyunu. Buradan bitirdim bir kere, bir de Xbox Game Pass'ten şey yapıp bitirdim. Sonra Xbox'tan şu şaheserin etkilenip gene buradan oynadım. Yani çok değişik bir şey oldu acı. Hala etkisindeyim yani. Kurtulamadım abi, yok. Bu adamların diğer yaptığı oyunu da oynadım bak. Telltale yine aynı şey. Yok acı yok. Etkisinden kurtulamadım şu oyunun ya. Valla ben de size tavsiyeler vereceğim. Ya oyunu oynamak için oynayıp oynamamaya değer mi diye düşünüyorsunuz, ondan geldiniz. Ya da siz de benim gibi bitirdiğiniz oyunu etkisinden kurtulamadınız, o yüzden tıkladınız bu videoya. Vallahi şöyle edit medit arkaya sahne falan koyma uğraşamam ben. Gelin tartışalım yorumlarda falan. Bu videoda sorduğum soruları cevaplayın. Aklımızda soru işareti kalan şeyleri şey yapalım seri bitirdikten sonra. Valla ben birkaç şey kaydettim buraya konuşmak için her sezon sezon. Ama sezonlara geçmeden önce, oyuna geçmeden önce acı, bu oyunu oynamayanlar için daha bir tavsiye vermek istiyorum. Oynadıysanız geçebilirsiniz buraları. Şimdi verebileceğim en önemli tavsiye acılar. <clears throat> Hiçbir şekilde bak. Bu oyunu gördünüz abi, Steam'den gördünüz ya. Sadece fragmanı izleyin, tamam mı? Başka hiçbir şey izlemeyin YouTube'dan falan. Yani birkaç şey mekanikleri falan anlatan bir şey izleyebilirsiniz. Sakın hikayeyle ilgili hiçbir şey izlemeyin. Yoksa hepsini kendiniz ilk birinci tam kendi şeyinizden şey yapın yani. Birinci elden, yani ne denir ona yani? Birinci elden tanıklık edin yani. Başka birisini izleyerek öyle olmuyor ki. İlk kendin tadacaksın oyunu. Sonra bitirdikten sonra istediğin yerden izleyebilirsin ki ben onu da yapmadım. O oyunu iki kere bitirdim. <clears throat> Yetmedi, gene başlayacaktım. Sonra yok Pint Pant'ı falan izlemeye başladım. Öyle. İkinci tavsiyem, bu arada dört tane var. Oyunu yavaş yavaş oynayın. Benim gibi ayı gibi bir ayda iki kere bitirirseniz oyunu, bir kere bir buçuk kere, oyun etkisinden çıkamazsınız. Çünkü bir anda hayatınız değişiyor çünkü. Günde bir iki saat, iki saat oynuyorsunuz, bir anda beyniniz kaldıramıyor bu değişimi. Bir anda boşluğa düşüyorsunuz oyun bittiğinde. Benim gibi sakın yapmayın bu hatayı bak. Hatta bunu araştırdım, şöyle bir kavram gördüm bak. Heh bak, post game depression, oyun sonrası depresyonu. Böyle sevdiğiniz bir dizi olur, şov olur, ne bileyim. Bir oyun olur. O bir anda bittikten sonra böyle boşluğa geçiyorsunuz ya. Hiçbir şey yapasınız gelmiyor böyle. Hatta Red Dead Redemption'da da çok yaşayanları görmüştüm. Oyunu bitiriyorsunuz acı. Başka hiçbir şey keyif vermiyor size. Çünkü oyunun kalitesine erişemiyor. Size verdiği hazla ki başka hiçbir şey erişemiyor. O oyunu size verdiği hazla. Eğer oyunu yavaş yavaş oynarsanız bence bu beyninizin yaşadığı şaşırmayı azaltırsınız. Ya şu an götümden sallıyorum bu arada da bence mantıklı abi. Gün başı bir tane bölümü şey yap. 25 bölüm var. Bir ayda bitir abi oyunu. Ya da 30 günde falan bitir yani. Öküz gibi oynama. Gene boşluğa düşmezsin. Ya düşersin de gene az düşersin. Kendiliğinden geçer o. Sonra sonraki tavsiye geçelim. Bilgisayar oyunu.
Bilgisayarda oynayacaksınız oyunu. Steam'de satılan Definitive Edition sürümünü satın alın. Ben öyle yaptım. Xbox Game Pass'ten de oynayabilirsiniz. 30 TL bu arada bedavaya. Şu an burada indirimde hatta. Şimdi bu gördüğünüz üründe tüm 4 sezonlar var. Bir de bir tane DLC vardı. 400 gün. Heh, bak şurada. Fragmanı açayım. Heh, bak. Grafikleri şey yapıyor. İşte hayat kalitesi güncelleştirmeleri şey yapıyor. 2 Mart'ta inceleme yazmışım bu arada. 21 yardım Mart bugün. Zaten yorumlara bakmanıza bile gerek yok yani şu oyunun kalitesini anlamak için. Yani bu sürüm almanızı öneririm. Konsolda falan var mı bilmiyorum ama iyiydi yani. O kadar fark yok da. Hatta geri sarma özelliği yokmuş bildiğim kadarıyla. Mesela bölüm bölüm değil de bölümlerin içindeki bölümlere geri sarabiliyorsun. Mesela bir karar yanlış verdiniz. Ondan sonrasında oyun kayıt aldı. Ondan sonra o seçimi tekrar gelmek için oraya tüm bölümü tekrar baştan oynamanız gerekiyor. Bu can, can sıkıcı bir durum aslında. Çünkü bölümler 1 saat 2 saat falan sürüyor. O yüzden. Ama büyük bir eksi değil bence ya. Xbox Game Pass'ten de oynayabilirsiniz 30 TL aylık. 2 ayda bitirseniz de 60 TL maliyet oluyor. Bu indirimde bu arada şu an. Kaç TL? 30 TL. Bu da iyi uygun bak. Çok iyi. Sonraki tavsiyeme gelecek olursak. Hiç geri sarmadan bitirin arkadaşlar. İlk oynanışınızda. Mesela bir hata yaptınız ya. Bak mesela yanlışlıkla çok sevdiğiniz bir karakteri öldürdünüz. Onlara da sonra değineceğim bu arada. Geri sarmayın acı. Çünkü geri sardığınızda o karakteri, o seçeneği seçmediğinizde gene aynı şeyin olduğunu görmek ya da başka size hayal kırıklığına uğratıyor. Bu sefer oyuna bakış açınız değişiyor. Ya anlatmak istediğim şu. Mesela oyunun sonuna kadar acaba onu seçmeseydim bu ne olacaktı, ne olacaktı diye düşünün. Bu daha heyecanlı kılıyor bence oyunu. Şu an ya bilmiyorum, biraz saçma sapan geliyor olabilir ama bence öyle bak. Bir kere hiç geri sarmadan bitirin. Sonraki oynanışınızda değişik şeyler denersiniz abi, takılırsınız. Tamam, şimdi oyunu kafama takılan yerleri, hikaye hakkında bok gibi bulduğum yerleri, mükemmel bulduğum yerleri anlatacağım size. Birinci sezon. Birinci sezon bence en iyi ikinci sezondu. İkinci sezonun arkasından birinci sezon. En iyisi bence öyle. Yani hikayesi iyiydi. Her şeyin nasıl başladığını görmek güzel oluyor. Bir de Lee olarak oynamak güzeldi yani. Küçük bir kıza bakmak olarak. Bu final sezonda da değineceğim bu arada küçük birine bakma olayını. Bence eğlenceli yani, sarıyor. Ama ilk bölümler sıkabilir. Çünkü daha yeni başlıyor zombi şeyi. Zombi dünyası ne diyeyim. Cesur yeni dünya. Yeni başlıyor. Bir de şu oyunun başında şey vardı ya. Bak açıkmış. Şu iki arkadaştan seçim yapıyoruz. Hadi tamam, bu güzel de acı. Oyunun birinci bölümü. Birinci bölümde bu kadar büyük bir kararla başlaması ne bileyim. Yani büyük değil de o kadar büyük değil de.
Şimdi mesela çoğu kişi Carly'yi seçmiş bu arada. Ben ilk oynayışımda şu arkadaşı seçtim, Dog. Sonra Carly'yi seçtim. Arasındaki fark ne diye. Arasındaki tek fark şu kadını seçtiğinizde yok birbirinize ekibe katil olduğunu söylüyorsun. Geçmişinizi anlatıyor. Onu tavsiye ediyor. Bu kadar yani, farklı bir şey yok. Birbirlerini tamamlıyorlar. Yaptığı aynı şeyleri yapıyorlar. İkisi de şu manyak orospu evladı nerede? Lily. Bak. Şu kadın tarafından öldürülüyor ikisi de. İkisi de aynı şekilde ölüyor. Aynı yerde ölüyor. Pek bir farkı kalmıyor yani. Yani arasında seçtiğim yaptığımız karakterler arasında o kadar fark yok. Yani bilmiyorum bu eleştiri mi oluyor ne oluyor. Yapıcı eleştiri diyelim. Yani birinci sezonda o kadar şey yoktu. Güzel bir sezon yani. Oynamanızı tavsiye ederim. Tabii birinci sezon bitirdikten sonra ikinci sezon oynamamak olmaz. İkinci sezon çok hoşuma gitti benim. Karakterler olsun, hikaye olsun. Final abi, final neydi öyle ya amına koyayım. Oğlum ikinci sezon finali var ya arkadaşlar. Abi mükemmeldi ya. Oynamadıysanız kesinlikle oynayın ya. Bir de yeni mekanikler falan eklenmiş. Böyle seçim yaparken falan yuvarlak çıkıyor ya objelere baktığınızda. Yani güzel, grafikler de biraz iyileşmiş gibi diyeceğim de. Şu Definitive Edition'da hepsinin grafikleri yenilendiği için arasında bir fark yok sezonların. Yani kötü, kötü yanı yok. Favori sezonu bu açıkçası. Karakterlere bağlanmak çok kolay oluyor böyle. O Luke vardı ya, Luke. Luke açtı mı buraya? Luke yasak. Şu adam çok iyiydi mesela. Böyle güzel karakterler var ya, daha bağlanmanızı kolaylaştırıyor. Bir de Clementine'in gözünden oynamak çok eğlenceliydi bence oyunu. Tabi nazar değiyor, 3. sezonda bir şeyler oluyor da oraya da geçeceğiz. Sonra bir de ben bir şey anlamadım. Bak. Kenny birinci sezonun şeyinde ölüyor. Yani neredeyse ölüyor. Orada ölmesi kesin. Bak bir dakika. Ben anlatamıyorum derdim. Bir dakika. Yazsam çıkar mı? Çıkmıyor. Ya şimdi biz şu Clementine'i kaçıran adamın arkasından gidiyoruz ya. Yanımıza Ben'i aldığımızda bu Kenny, tüm ekibi aldığımızda yanımıza Kenny benle birlikte zombilerin olduğu... Ya nasıl açacağım oğlum orayı? Kenny. Oğlum orayı bulmam lazım bak. Heh şura bak gel. Bak burada bok yiyor ben. Kenny buna yardım etmeye çalışıyor. Tamam mı? Sonra bizi salıyor buradan. Bak.
İmkanı yok hacı, burada garanti ölüyor yani. Bak. Ölüyor oğlum orada bak. İyi izle. Ölüyor oğlum orada. Orada kurtulma şansın yok ya. Bir de beni öldürdüğünüzde kafasına sıktığınızda şu şey merdivenlerden çıkarıyorsunuz ya. Orada öldürdüğünüzde de Bamba daha farklı bir şekilde ölüyor ama gene ölüyor yani. Ama Kenny abimiz ikinci sezonda çok değişik bir şekilde geri geliyor. Ya benim sıkıntım yok da. Bilmiyorum hoca, orası biraz gerçek dışı olmuş yani hikaye sırf devam etsin diye. Bilmiyorum ama yaşaması iyi olmuş yani, Kenny Reis adamdır. Bir de bir noktada var. Christian ne oldu hacı? Christian nasıl okunuyorsa şu kadın vardı ya bize bakan. Ha şu kadın bak. Omid vardı bir de. Omid'in kafasına sıkılıyor şu Allah'ın belası kız yüzünden. Sonra bu bize bakıyor. 16 ay falan bununla geçiyoruz ha. Ha şu Omid bak. Küçük kız bu da. Kamp ateşi yaparken, yakmaya çalışırken. Heh bak burada. Bir grup adam geliyor hacı. Bunu yakalıyor şu kızı. Heh tam burası bak. Buradan dikkatlerini dağıtıp yardım ediyoruz ya da kaçabiliyoruz. Valla şu seçeneği denemedim de. İki kere oynadım onu. Hiçbirinde hayatta kalamıyor herhalde. Bilmiyoruz ki. Yani bu kadına ne olduğunu bilemiyoruz acılar. Ne bileyim. Bence bundan öncesini biraz daha oynayabilsek, şu 16 ayı direkt geçmese. Direkt 16 ay sonra diye pat diye ölümü göstermese bence güzel olurdu. Ya da ne bileyim ben mi abartıyorum. Sonra final hakkında konuşmak istemiyorum fazla beyler. Ne bileyim. İlk başta maalesef Kenny'e sıktım. Sonra şu Jane miydi kadının adı? Dur açayım da temsil olarak güzel olsun. Heh bak. Şimdi bak. Olaya mantıksal açıdan bakıyorum, tamam mı? Oyunu ilk defa oynuyorsunuz abi. Büyük ihtimalle Kenny'e ateş edersiniz. Adam çünkü delirmiş artık. Bak. Sebepsiz yere Jane'e saldırıyor gibi gözüküyor ilk oynanışınızda. Ama Jane'in komplo kurduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden Kenny'e sıkıyorsunuz. İkinci oynadığınızda tabii Kenny iş yaparsınız. Çünkü Jane'in sizi kullandığını, beyninizi yıkamaya çalıştığını biliyorsunuz. Bu arada Jane'le birlikte de gitmedim. Jane'i sikeyim. Hepsi beyninizi yıkamıyor. Hepsi aynı bak. O yüzden tek başıma gittim valla. İkinci oynanışta da Kenny ile iş yaptık. Bunun devamını... Hadi üçüncü sezona geçelim o zaman. Bir final moralim bozuldu ya. Valla şimdi millet 3. sezonu kötü diyor da. Aslında hak verebiliyorum şimdi empati kurunca. Üçüncüsü bak. İlk başta çok kafam karıştıydı hacı. Final sezon var. Bir de New Frontier var. Hangisini daha önce oynayacağım? Bu New Frontier mini sezon gibi bir şey mi diye. Baktım hacı. Birinci sezon, ikinci sezon. Sonra New Frontier. Sonra şey son sezon. Sırası böyleymiş. Açtım hacı New Frontier'ı. Clementine yok diye biraz depresyon geçirdim. Biraz moralim sıkıldı. Moralim bozuldu. Ama Javier mi Javier mi nasıl okunuyorsa o adam da güzeldi ya.
Bu sezonda acı devlet çökertmeye çalışıyoruz ya. Çok aksiyonlu bir sezondu bence. Zombilerden daha çok insanlarla kapışıyoruz. Bir de Clement ya oğlum bir dakika bak. Abicim bu nedir ya bak. Şundan şuna nasıl oluyor abi? Abi şu tatlılığa bak, şu çirkinliğe bak ya. Ben bir şey yapıyorum abi. Bak. Abi efsane şu dörtlü üçlü efsane şu bok gibi abi sezon 3 dizaynı çok kötü olmuş bence ya. Ne bileyim biraz değişik duruyor. Sezon 3 ile sezon 4 arası hiçbir fark yok bence Clementine'ın şeyinde, görünüşünde. Başka bir kız şapkayı almış gibi abi. Haklı bir de bak. Şu ikisine bakın abi bak. Yani daha çok plastik gibi duruyor. Ondan da olabilir de grafiksel olarak. Neyse bu konuyu geçeceğim ben. Sonra başka ne not etmişim? İlk başta Clementine yok diye oyun, yan karakteri düştü diye oyunu bırakacaktım bu arada. O kadar ciddiyim yani. Nasıl bir bağlanma artık siz anlayın. Sonra ne bunu söyledik. Bana bu sezonda fena değil ya. Yani millet kötü diyor, oynamayın falan diyor millet. Oğlum abartıyorlar bence. Oynamanız gerekiyor bu arada. İkinci sezonda verdiğiniz finalden sonra ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız bunu oynamanız gerek. Bence bunu atlamayın. 4 sezonun 4'ünü de oynayın yani. Fazla konuşulacak bir şey yok ya vallahi. Bilmiyorum. Beni etkileyen fazla şey olmadı burada. Son sezona geçecek. Vallahi son sezon güzeldi de. Oğlum ben karakterleriyle çalışamadım 4. sezonda ya. Bu şey var ya. Ergen topluluğu okulu. Oğlum hiç haz edemedim ya. Çok itici geldi ne bileyim böyle hiç yetişkin adam yok. Sürekli çocuklar var, ergenler var ne bileyim. Biraz bağlanmada sıkıntı çekiyoruz açıkçası. Hatta o okulda durmak bile istemiyorsunuzdur bence. O oyuncuların yüzde kaçı istiyordur ki? Bir ara okuldan atıyorlar ya bizi. Orada okuldan atılınca mutlu oluyorsunuz böyle. O sonunda be deyip. Biz iki kişi şu zenci bebekle Ece ile giderdik abi. Sıkıntı yoktu yani. Mal mal okula gitmeye gerek yoktu. Daha aksiyonlu olur, daha eğlenceli olurdu bence. Bilmiyorum vallahi. Karakterlere bağlanmakla sıkıntı çektim ben orada. Ha bak neyse bunu sona saklayacağım. Ya da şimdi söyleyeyim dur. Şu gördüğünüz piç var ya şu. Bak. Allah belanı versin. Kaltak. Kaltak şerefsiz piç kurusu. Allah senin belanı versin. Buna koduğum. Bunun yüzünden bok gibi bitti seri ya. Bok gibi bitmedi de. Az kalsın bok gibi bitiyordu yani. Senin kafana sıkarım kadın. Gerçek hayatta karşıma çık yerle bir ederim oğlum seni. Bu ölmüyor bir de ha, ölmüyor yani bak. 500 yerinden bak abi şuraya bak şuraya bir dakika. Oğlum bu bildiğin bilinçli zombi anasını satayım ya. Allah'ın belası ölmüyor abi. 50 kere mi ne ok yedi tamam mı? Ok yedi. Sırtından bıçak yedi. Zombi ısırdı. 5-6 kere ısırdı zombi. Yok abi ölmüyor kadın yok. Bu neymiş lan?
Neyse fazla bir şey demeyeceğim ben. Güzel oyundu. Bir de bir şey eklemişim ha. Oyun sonu depresyondan kurtulmak için neler yapılmalı? Bence burayı herkesin dinlemesi lazım. Oyunu oynamadan önce de hazırlıklı olun. Oyunu oynadıysanız da şu anda etkilendiyseniz bu oyundan şunları dinleyin bak. Tedaviniz burada, ilacınız burada. 1. Oyunu çok hızlı bitirdiyseniz kurtulması uzun sürer. Yani doğal olarak. Bir anda oynayıp bitirdiyseniz, bir anda beyninize çok yük bindirdiyseniz bu oyun hakkında, hepsini 2 haftada bitirdiniz. Ya, öküz gibi hızlı bitirdiniz. Çok zor olur acı bence. Ya bunların bir bilimsel teorisi falan var mı bilmiyorum ama yedire yedire oynayın ya. Yavaş oynayın abi. 2. Seri tekrar denemenizi seçeneğiniz seç. Heh. Şimdi seriyi bitirdiniz diyelim. Tekrar yavaştan gene oynayabilirsiniz denemediğiniz seçenekleri denemek için. Kurtulmanıza yardımcı eder bence. Kafanızı dinler. Hem oyunun sonundan bir daha aynı şekilde etkilenmezsiniz ikinci oynayışınıza. Hem boş boş sıkılmamış olursunuz. Başka hiçbir şey keyif vermiyorsa bu keyif verir size. 3. Başka hikayeli oyunlara yönelebilirsiniz. Daha bu biraz yan tavsiye falan ya. Çünkü oyun sonu depresyon dediğin şey bir şeyi bitirdikten sonra başka hiçbir şeyin keyif vermemesi olur. Bilmiyorum, başka hobiler falan da yapabilirsiniz. Zamanla geçer abi. Bilmiyorum. Benim bir iki gün sonra geçti. De hala etkisindeyim. Hala düşünmeden edemiyorum yani. Özellikle şu piçin, tamam mı? Şu olmasaydı ne olurdu acaba ya? Neyse. Oğlum bir de bak bak bu konuya değinmeyi unuttum. Oğlum biz burada bacı bak. Lee'nin kolunu kesiyoruz, tamam mı? Ne yapacaktım ben oğlum? B12 eksikliği, bir dakika, ne diyecektim ben? Hah bak. Şimdi bu kız şey oluyor ya. Ampute oluyor ya oyunun sonunda, bacağını kaybediyor. Zombi olmaktan kurtuluyor sonra. Ulan Lee neden kurtulmuyor? Ben bunu anlamadım ya. Yok süre geçiyor abi, zırh bir şey ya. Bu işte abi saçmalık amına koyayım. Bu adamın da kurtulması gerekiyordu bak. Bu adam da kesiyor, bu da bacağını kesiyor. Yok sadece bacakta mı çalışıyor lan acaba? Kolda şey olunca olmuyor mu acaba? Neyse bilmiyorum. Bu da şey bence. İyi ölsün, daha dramatik olsun oyun. Daha değişsin falan. Gerçi böyle de iyi olmuş. Lee ikinci sezonda olsa bilmiyorum ya. Bence böyle iki hali daha iyi acı. Sinirlenmiyorum o yüzden fazla. Ama bir bok değişmiyor ya. Boş boşuna kolunu kesiyorsun. Ona biraz iyi içerledim ben açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mallık yaptığımı düşünüyorsanız bazı konuştuğum konular hakkında söylemeyi açıkça belirtin yani. Sıkıntı yok. Eleştirilere açık bir insanım. Hadi görüşürüz. İyi oyunlar.